Paraşüt uygulamasına giriş yapabilmek için öncelikli olarak bir kullanıcı hesabı oluşturmamız gerekiyor. Kullanıcı hesabı oluşturmadan önce Paraşüt'ün kendi web sitesi üzerinde birkaç nokta hakkında size bilgi vermek istiyorum. İlk olarak üst tarafta özellikler bölümünden Paraşüt'e ait temel özellikleri burada inceleyebilirsiniz. Bunların bazılarını ben de size aktarmıştım. Ayrıca blog bölümü var. Blogda da farklı profesyoneller tarafından yazılmış olan makaleleri veya Paraşüt'ün yapmış olduğu etkinlikleri de burada inceleyebilirsiniz. Yeni kullanıcı oluşturmaya geçecek olursak üst tarafta kullanmaya başla butonumuz var. Bu butona tıklıyorum ve açılan kullanıcı kaydı sayfası üzerinden yeni bir kullanıcı hesabı oluşturacağız. Paraşüt'te kullanıcı kaydı oluşturduktan sonra 30 günlük bir deneme süreciniz var. Bu deneme süreci içerisinde Paraşüt uygulamasına ait bütün özellikleri inceleyebilirsiniz. Yine deneme süreci içerisinde veya sürecin hemen sonrasında farklı periyotlarda aylık, 6 aylık veya yıllık periyotlardan herhangi birini satın alarak üyeliğinizi devam ettirebilirsiniz. Şimdi ücretsiz bir kullanıcı kaydını nasıl oluşturacağız onu inceleyelim. Sağ taraftaki formu doldurmam yeterli olacak. Firma ünvanı bölümüne Demo Videmy ismini veriyorum. Buraya da kullanmış olduğum bir e-posta adresini yazacağım. Daha sonra parola bölümüne dilediğiniz bir parolayı belirleyebilirsiniz. Ve sonrasında sağ tarafta sektörü soruyor. Sektörü eğitim ve danışmanlık olarak belirtiyorum. İsim bölümüne ismimi yazıyorum ve telefon numarası olarak da bir telefon numarası yazıyorum. Son olarak da kullanım koşullarını okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu işaretlemeniz ve kullanmaya başla butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra ilgili e-posta adresinize bir onay e-postası gönderiyor. Bunu da hemen inbox'a dönüş yaparak e-postayı inceleyelim. Evet, e-posta gelmiş. Tıklıyorum ve açılan bölümden hesabımı onayla butonuna tıklıyorum. Bize gönderilmiş olan e-postayla hesabımı onayla butonuna bastığımızda otomatik olarak hesabı onaylıyor ve Paraşüt uygulamasına giriş yapmış oluyoruz.